O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üçüncü ve son çekimim. Şarja çıktım, pilim bitti. Kendimi şarja takmam lazım. Ofise gidip gerçekten sıcağın altında biraz zor oluyor ama güzel esiyor bugünlerde. Şu an Didim Yeşilkent yolu üzerindeyim arkadaşlar. En yakın kumsal bize Altınkum. iki kilometre. İster Yeşilkent'in sahilini kullanın, isterseniz Didim'in Altınkum'un plajını kullanın. Lokasyon mükemmel. Ana yola sıfır pozisyondayız arkadaşlar. Bu güzel, harika malikane. Gerçekten keşif yaptık, gezdik. Fotoğraflarını önce bir çektim. Dört dörtlük bir ev. Hiçbir kusuru yok. Kocaman yatak odaları, yüzde yirmi imar var arkadaşlar. iki yüz otuz metrekare kullanım alanı var. Gerçekten çok güzel, otoparklı. Her şeyi dört dörtlük. Bir mutfağı var. Harika. Ayrı mutfak. yirmi metrekareden fazla. Çok geniş, kocaman bir mutfağı var arkadaşlar. İşte şu olay, Akbük'teki müteahhit arkadaşlara sesleniyorum. Evleri böyle yapıyoruz ama bir de şu dokunuşu yaparsak gerçekten harika olur. Evler gerçekten harika olur. Burada şu çok böyle karizma, karakteristik böyle bir katkı payı veriyor evin, binanın oturumuna, konumuna. Burada ayaklarınızı çıkartın. Çimenlere basa basa gezin arkadaşlar. Enerjinizi, negatif enerjinizi boşaltın. Salonun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harika bir salon. Televizyon ünitesi, arka ambiyans ışıkları, duvar aplikleri, tavandaki aplikler, ambiyans, amber ışıklar gerçekten evi mükemmel bir konuma getirmiş. Çift kanatlı salon kapımız. Hemen buradan mutfağa girişimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devasa bir mutfağımız var. Kocaman. Burada öyle ışıklandırmalar.
A'dan Z'ye dört dörtlük. Direkt bodoslama salon ve mutfağa girdim. Aslında antremiz, ana kapımız burası arkadaşlar. Evet, çoğu evde milyonluk evler, üç dört milyonluk evlerde arkadaşlar şu yok. Niye? Bunu ben de anlamış değilim. Bu kardeşimiz çok güzel bir vestiyer yapmış. Ayakkabılıkları, her şeyi A'dan Z'ye var. Mü- mükemmel aynalarla giydirmiş. Çok güzel laminat, pardon lake, lake mobilya kullanılmış. Çelik kapıda öyle. Burada hemen bir tane W C'miz var. Merdivenlerimiz çok geniş, çok ferah. Granit böyle mermerler. Hemen şu tavanın da güzelliğini göstereyim size şöyle arkadaşlar. Üç boyutlu böyle bir kesimi var ambiyansın. Merdivenler yayla. Burada öyle. Evet. Hemen sol tarafta kocaman dev gibi bir ebeveyn banyolu yatak odamız var arkadaşlar. Profesyonellik bu. Ne diyor? Klima. Sistem burada arkadaşlar. Duvarı kırmaya mırmaya gerek yok. Servis gelecek, orada sistemin orada olduğunu görüyor. Ve hemen oraya bağlantısını yapıyor. Gene elektrikli panjurlarımız standart. Pencerelerimiz ve duvarlarımız her zamanki gibi ısı ses yalıtımlı arkadaşlar. Hani araç geçiyor bilmem ne, burası gürültülü olur falan filan diye düşünürseniz yanılıyorsunuz. Kapıları kapattığınızda inanın çıt yok. O kadar güzel. Çok güzel bir balkon alanımız var. Bayağı geniş bir balkon. Burada ebeveyn banyomuz var. Duşakabinler geliyor arkadaşlar. Islak zemin değil. Duşakabinler geliyor. Özel ölçülerine göre verilmiş. Kapının arkasında da gömme rezervuarımız mevcut. Varan bir. Buradan çıktık. Hemen burada çok güzel böyle bir ortak kullanım. Artık misafir banyosu da diyebiliriz. Böyle kocaman burada da bir banyo alanımız var arkadaşlar.
Fayanslar, Hilton lavabolar, yani dolapları, o su bu su gerçekten dört dörtlük. Pırıl pırıl da temizlenmiş. Yani direkt eşyalarınızı alın, dayayın, döşeyin, yaşamaya başlayın. Evet. Burada da gene çok güzel, büyük, geniş bir çift kişilik yatak odamız var. Ufak bir balkonumuz var. Buraya çıkıyor. Bakın burada klimayı buraya koyacaksınız diyor. Hemen burada da böyle bir yatak odamız daha. bir, iki, üç. Bu ebeveyn banyoluydu. Burayı gezdik. üç tane burada var arkadaşlar. Orta katta. Bir tane de yukarıda var. Yukarıdaki mükemmel bir yatak odası. Giyinme odası var. Ebeveyn banyosu var. Var da var. Burada çamaşır odası arkadaşlar burası. Burada ütü ve çamaşırları burada yapıyorsunuz. Burada ufak bir kilerimiz var arkadaşlar. Ivır zıvır koymak için. Burada büyük, geniş, kocaman ebeveyn banyolu bir yatak odası arkadaşlar. Dev gibi. Buranın da kliması buraya konuluyor. Burada banyomuz var arkadaşlar. Ebeveyn banyomuz. Bütün banyolardan daha büyük bu ebeveyn banyosu. Boyuna uzun bir banyo. Buranın da duşakabini geliyor arkadaşlar. Hemen burada da giyinme odası var. Gardırop falan da konulmuş buraya. İsterseniz şu bölüme de bir şeyler koyabilirsiniz. İsteğe bağlı. Kapılar dekamik, Alman malı. E G P'nin. Tüy gibi çok hafif açılıp kapanıyor. Balkon fayansları, her şeyi granit görünümlü. Gerçekten dört dörtlük.
Kocaman bir teras alanımız var burada arkadaşlar. Etrafımızda da böyle hep villalar var. Çok lüks villalar var. Dolmuş falan filan her şey buradan geçiyor arkadaşlar. Altınkum hemen zaten şurası çok yakın. Burada sanırım çarşı olması lazım. Evet, sizin için bir drone görüntüsünü de alayım şimdi. Şöyle. Yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Evimizin fiyatı üç milyon sekiz yüz elli bin T L arkadaşlar. Evimizin fiyatı üç yüz elli metrekare arsa içinde dört artı bir, dört banyo, bir V C. Evin konumu her şey gerçekten mükemmel, dört dörtlük. Yeni sahibine hayırlı olsun. Şimdi drone görüntüleri sizi baş başa bırakıyorum. İyi günler, saygılar.